Hop hop yavrum, hop yavrum, ballı yumurta.
Arkadaşlar oyunumuzu şöyle güzel bir şekilde güncelledik. Kusura bakmayın bu arada çok çok hastayım abi. %84 ve şu anda arkadaşlar oyuna geldiğimizde bizi tamamen farklı bir şekilde karşılayan bir ekran var. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass kısmına tıklayın. Şu anda arkadaşlar Star, yani bu karakterin Chester galiba arkadaşlar. Bu karakteri almak için 350 elmas gerektiriyor diyor. Şimdi arkadaşlar bazı YouTuber'ların videosunu izledim. Bazı canlı yayınlar falan izledim arkadaşlar. Kupa yolunda bayağı bir şey veriyor. Zaten bir önceki sezonda arkadaşlar siz Brawl Pass aldıysanız size bir o kadar da 80 elmas ücretsiz veriyor arkadaşlar. Ben geçen sezon arkadaşlar 80, yani Brawl Pass almadığım için bu sezon arkadaşlar 80 elmas bedava bir şekilde vermedi. Şu anda da arkadaşlar yine de bayağı ücretsiz güncelleme ödüllerinden bayağı bir veriyor arkadaşlar. Bu arada benim hesap 4 yıllık mı 3 yıllık mı tam göremedim arkadaşlar. Yani Supercell arkadaşlar bu sezon bayağı bir hediyeler falan getirmiş. Vallahi bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi zaten biz şuradan arkadaşlar ücretsizleri alalım. Ücretsiz 740 altında verdi arkadaşlar. Burada da Chester'ı alacağız bu videoda, haberiniz olsun hocam. Hocam burada arkadaşlar zaten spray verdi. Gene spray vermese olmuyor arkadaşlar. Hocam oyuncu simgesi arkadaşlar 2 yıl. Buradan arkadaşlar 3. yıl. Buradan da arkadaşlar 4. yıl. Abi 4 yıldan belli. Bak bunu gerçekten güzel getirmiş. İşte halim oyuncuların eski oyuncu olup olmadıklarını görüyoruz hocam. Vallahi bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Burada da bunu neden getirmiş bilmiyorum ama 10 tane de şey getirmiş. Ama oha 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 3 tane de buradan 10 tane pardon. 10 tane de buradan verdi arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Kostüm olarak bana niye kostüm vermiyorsun lan sen? Aa, Chester'ın kostümü gelecek, tamam. Hocam vallahi arkadaşlar yeni güncellemede bayağı bir şey getirmiş hocam. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden ben buradaki bütün şeyleri alacağım arkadaşlar. Çünkü bunları alarak karakteri şey yapacağız. Karakterimizi çıkartacağız. Gördüğünüz gibi Chester çok çok az kalıyor arkadaşlar. Bunları hemen hızlı bir şekilde alarak o Chester'ı alacağım hocam. Bayağı da çok veriyor arkadaşlar. Berat bekleriz. Hocam bayağı güzel arkadaşlar. Buradan direkt al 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 hocam. Bayağı güzel oluyor. 100 güç puanı falan çok çok iyi abi. Chester'ı da zaten bu videoda maxlarız diye düşünüyorum hocam. Bayağı güzel oluyor. Chester'ı da birazdan alacağız arkadaşlar. Hocam ver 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 hocam. Çok iyi abi. Çok zaten arkadaşlar her 200 kupada bir veriyor. Gerçekten inanılmaz abi. Reisler bekleyin be reisler. <laughs> Arkadaşlar vallahi bir günden belli oyuna girmiyorum. Oyuna girince millet geçmiş olsun demeye geliyor. Hocam 510 tane oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. 80 de buradan geldi arkadaşlar. 40 da buradan çok çok iyi oldu. 145 altın da arkadaşlar buradan geldi. 25. Bu arada arkadaşlar bugün bir tane sürpriz var, haberiniz olsun. <laughs> 400 480 de buradan geldi arkadaşlar. 80 de buradan 695 oldu. Bu arada maxlar inşallah. Yani 50.000 kupaya kadar zaten daha hocam tamam yani geçmiş olsun demeye gerek yok arkadaşlar. <laughs> Hocam 480 de buradan ama benim elim ağrıdı arkadaşlar. Şurada hemen açalım arkadaşlar. 145. Benim bu arada kaç oldu? Dükkana geliyorum. 4000'i geçti mi? Yok tamam. Daha yıldı güç puanlarım daha 4000'i geçmemiş. 4000'i geçtiğimiz zaman arkadaşlar. Tamam abicim geçmiş olsun dedin. Eyvallah reis sağ olasın. 480 de buradan arkadaşlar. 4000'i geçtikten sonra arkadaşlar bir daha vermiyor, haberiniz olsun. 25 de buradan gerçekten bayağı az kaldı arkadaşlar. Şöyle bir 1000 kaldı. Şuradan da 80 30 bin kupanın şeyi arkadaşlar. Jester'da bu şekilde almış oluyoruz. Birazdan Jester'da deneriz arkadaşlar. Muhtemelen ben buraları hızlandırılmış bir şekilde de koymuş olabilirim hocam. Şöyle arkadaşlar 40 buradan da 145 çok çok iyi abi. 25 de buradan hızlı hızlı bir şekilde açmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada videoyu çekerken gerçekten kendim bak hiç halsizdim arkadaşlar. Şu an videoyu çekerken yani enerjim yerine geldi lan. Oğlum lan normalde hiç konuşamıyordum arkadaşlar. O kadar ki hastayım yani. 80 de buradan geldi arkadaşlar. Yok 40 gelmiş. 145 de buradan arkadaşlar. Artık şu karakteri çıkartabilir miyim? Zaten efsanevi bir karakter arkadaşlar. Baya güzel bir karakter olacağından eminim. Bu sezon 52K'da gelecek hocam. 145'te buradan dediğim gibi arkadaşlar bu sezon çok fazla kupa kasamadım çünkü çalışıyorum. Üstüne bir de hastalık geldi gördüğünüz gibi. 35.000 kupaya gelmişiz bu arada. 1535'te buradan gelmiş. Buraları hızlandıracağım için hiç susmuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Video kısa olursa hızlandırma. <laughs> Hocam 40 da buradan çok çok iyi abi. Çok az kaldı. 145 altın da buradan. Valla bayağı da bir altın geldi arkadaşlar. Çok çok iyi. Tamam acı. 130 da buradan arkadaşlar. 480 de buradan. Çok iyi abi. 80 de buradan. 40 da buradan arkadaşlar. 1745. 145 de buradan. 25. 130 güç puan arkadaşlar. 480 altın. Çok iyi abi. 80 de buradan arkadaşlar. Artık aha, son 50 kaldı arkadaşlar. 50'yi de buradan. Aga şuradan bir 50 versen olmuyor muydu reis? Allah hadi lan ver lan oğlum, Allah kahretmiyor seni değil mi? Hocam bunu da buradan almış olduk arkadaşlar ve gördüğünüz gibi mükemmel abi ya. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Çok çok iyi oldu abi. Şurayı bu arada SS alayım, belki lazım falan olur arkadaşlar video kapağına. Şöyle SS'i de aldık. Haydi dedik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mevcut kromatik savaşçılarının tümünü aldıktan sonra kroma kredilerini şöhrete dönüştürebilirsiniz diyor. Yusuf bekle reis. Hocam dünya şöhreti de buradan gelmiş. Çok çok iyi abi. Ben bunları videodan sonra da açarım arkadaşlar. Şöyle hemen buradan arkadaşlar. Of abi savaşçılara baksana. Şöyle en çok kupaya geliyorum her zaman ben. Buradan da arkadaşlar şunu şöyle maxlamaya doğru götür lan.
Şöyle maxlamaya doğru götürelim arkadaşlar. Baya güzel oluyor. Lan oğlum tamam, geçmiş olsun demeye gerek yok. Şöyle hocam. Çok iyi abi. 550, 1250, 1800 baya baya iyi oldu. 10 level yaptık arkadaşlar. Benim kaç tane kaldı lan? Bakayım 600. Abi ben şuradakileri de bir açayım arkadaşlar ya. Hocam buradan da 80 tanesini aldık. Abi çok fazla kupa olmak da suçmuş lan. <laughs> Oğlum kolum ağrıdı arkadaşlar. Ellerim gitti hocam. Buradan arkadaşlar buraya tekrardan geliyorum ve artık bu karakteri 11 level yapabiliyorum arkadaşlar. Çok çok iyi oldu abi. Şöyle ben seçe bastım bu arada, başka da bir şey yok galiba arkadaşlar. Şöyle Brawl Pass'e de gelmek istiyorum arkadaşlar. Brawl Pass kısmında da bayağı bir şey var. Arkadaşlar bu arada sizlere şunu söyleyeceğim. Hani diyorlar ya bir önceki sezon Brawl Pass alsaydın sana şu an 80 elmas verirdi. Ben şimdi 25 TL'lik kod alıp arkadaşlar, yani buranın parasıyla 25 TL kod alıp 30 taş çekseydim arkadaşlar 170 taşım arkadaşlar Brawl Pass'e gidiyordu. Bu sezon 80 elmasım olacaktı. Ben 170 taştan olmuş oluyorum. Bu kötü bir şey değil mi arkadaşlar? Şu an mesela benim 154 taşım var. Ama Brawl Pass alsaydım benim şu anda sadece 80 taşım olabilirdi yani. Hocam bu arada yıldız gücünü falan alsak mı arkadaşlar? 20.000 altınımız var abi. Baya güzel oldu. Bence hocam yıldız gücünü de alalım arkadaşlar. Yıldız gücü hocam şöyle aksesuarını alıyorum arkadaşlar. Abi zengin olmak da çok iyiymiş. <laughs> Hocam buradan da arkadaşlar güzel bir şekilde bunu da almış olduk hocam. Buradan seçe bastım, 11 level şeyde yapmış olduk. Şöyle bir soloda girelim arkadaşlar. Bakalım karakter nasıl bir karaktermiş. Hocam maça gir hocam. Allah arkadaşlar gene Edgar gibi inşallah. Oğlum bu nasıl bir karakter la bakayım. Hocam hani. Hocam mesafe uzuyordu diyor. Oha oha oha. Hocam ne oluyor la bu karaktere? Ana lan ne oluyor lan buna? Tek başına değişiyor. Hocam bayak ne oldu? Şu an ne oldu? Hocam bak. Oha iki... Lan ne oluyor hocam? Hocam mesafem niye uzamıyor? Neyse hocam şöyle hemen alalım arkadaşlar. Karakter gayet güzel de arada bir kasma var ha. Gene Edgar gibi oyun çökmesin de hocam. Hocam gelin bakayım arkadaşlar, karakter gayet güzel bence. Aksesuarını da biliyorum aslında. Birine vurduğun zaman aksesuarı basar. Niye basamıyorum la aksesuarı? Hocam ben o aksesuarı test edeceğim. Hocam ben bu aksesuarı test edeceğim hocam. Ya tamam kızma. Aha. Ne oluyor oğlum? Oy. Oy. Şöyle ultiyi de test edelim. Of çekti la ulti. Gaz öldü gerizekalı. Hocam Daryl. Bakalım Daryl. Oha 1400 900 vurunca adam kaçışa bak. Gel reis. Gel reis. Bak babana gel.
Oy oy abi karakter çok değişik valla. Karakterden her şey. Emz içinde hocam, Crow içinde, Colt içinde, <laughs> Piper şeyi <laughs> içinde. <laughs> Arkadaşlar baya güzel bir karakter olmuş. Arkadaşlar neyse, ben valla gerçekten güncellemeyi çok çok sevdim arkadaşlar. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hadi ben arkadaşlar gene yatmaya gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.